Arkadaşlar merhabalar. Elimde iPad onuncu nesil ve onun için geliştirilen yepyeni Magic Keyboard Folio var. Çok vakit kaybetmeden isterseniz bunların bir kutu açılışlarını yapalım. Ardından yenilikleri neler onlara bakalım. Çünkü ben de çok merak ediyorum gerçekten. Ee, uzun zaman sonra en uygun fiyatlı iPad modeli güncellendi. Tasarım anlamında çok e, yepyeni bir tasarıma sahip. Diğer iPad'lere benziyor artık ve aynı zamanda özellik bakımından, fonksiyon bakımından da güzel avantajlar sunuyor. Ve böyle bir yeni klavyesi de var. Bunu da çok merak ediyorum özellikle nasıl bir deneyim sunacak. Sizinle birlikte deneyimleyip görürüz. Şimdi isterseniz kutuyu açmaya başlayalım. yirmi wattlık şarj adaptörü ve örgü Type C kablo. Bu da çok güzel olmuş. Sıra geldi klavyeye. İki parçadan oluşuyor. Artık klavyenin bu arka kısmı bağımsız kullanılabiliyor ve böyle stand yapabiliyorsunuz. Tuşların yazış hissi çok güzel. Ve trackpad. Ve evet, iPad onuncu nesli ve klavyesini kutusundan çıkarttık. Şimdi kurulum tamamlanıyor. Ve size isterseniz hemen hızlı şekilde iPad onuncu neslin özellikleri, yeniliklerinden bahsedeyim. iPad onuncu nesil on bir bin iki yüz doksan dokuz liralık başlangıç fiyatına sahip. Cellular modeli de on dört bin yedi yüz doksan dokuz liralık başlangıç fiyatına sahip. altmış dört ve iki yüz elli altı olmak üzere iki farklı depolama seçeneği bulunuyor. Eğer daha yüksek depolama seçeneği isterseniz iPad Pro gibi modellere bakmanızı öneririm. Fakat burada iPad onuncu nesilde önemli iyileştirmeler var. Özellikle bir önceki model iPad dokuzuncu nesile kıyasla veya sekiz, yedinci nesil bu modeller arasında yedi, sekiz, dokuz arasında çok ciddi farklar yoktu. Fakat onuncu nesile geçtiğimizde çok ciddi bir özellik farkı söz konusu. Elbette maliyetlerin artmasından kaynaklı arada belli bir fiyat farkı da var. Mesela şu anda iPad dokuzuncu nesli almak isterseniz yine Apple Store üzerinde bulabiliyorsunuz. Yani en uygun fiyatlı seçenek şu an iPad dokuz. iPad on da var. iPad onda ise aslında dokuzuncu nesilde eksikliğini hissedeceğiniz pek çok şeyin giderilmiş hali diyebilirim. Elbette kullanımınıza göre ihtiyacınızı seçebilirsiniz. Ben dokuzuncu nesille ilgili de epey video çektim. YouTube kanalımda hepsini bulabilirsiniz. Şimdi e, yenilikler neler? Hemen onlara bakalım. Şöyle iPad'i hemen bir elime alayım.
iPad tasarım olarak gördüğünüz gibi çok güncel bir tasarıma kavuştu. Önceki modellerde e, uzun zamandır kullanılan bir tasarıma sahipti. Burada çerçevelerin kalınlığını görüyorsunuz. on nokta iki inçlik ekran boyutundan on nokta dokuz inçlik ekran boyutuna geçiş yaptık. Ve burada çerçeveleri görüyorsunuz zaten. Daha da ince çerçeveleri var. Aslında bu cihaz eğitim konusunda kullanmak isteyen gerek öğrenciler gerek öğretmenler için çok güzel bir cihaz olabilir. Çünkü diğer iPad'lerle kıyasladığımızda tek bir model, yani iPad onuncu nesilde bu modelde kamera yatay pozisyonda konumlandırıldı. Fakat burada üst tarafta ve böylece aslında siz bu şekilde bir toplantıya katılmak istediğinizde üst bölümde olduğu için çok daha iyi şekilde yüzünüzü karşı tarafa yansıtabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada center stage, yani ana sahne modu da var. Dolayısıyla her an görüntünün merkezinde kalmaya devam edebiliyorsunuz. Şöyle biraz yaslandığınızda, biraz ileri gittiğinizde kadrajdan çıkma derdini yaşamıyorsunuz. Ve aynı zamanda buraya bir mikrofon da eklemişler. Konuşma esnasında sesinizi karşı tarafa iletirken çok daha net şekilde iletebileceğiniz anlamına geliyor. Aynı zamanda klavyesi de yenilendi ve bu yeni klavye bence çok büyük bir çözüm olmuş. Niye diye soracak olursanız iki tane parçadan oluşuyor ve böylece aslında tek başına stand gibi bir kullanım isterseniz bu haliyle kullanabilirsiniz. Fakat klavyesiyle birlikte kullanmak istediğinizde de işte o zaman hemen şöyle manyetik yapısı sayesinde yapıştırıp şöyle kullanmaya da devam edebilirsiniz. Aynı zamanda burada güzel bir detay daha var. Bu mekanizmanın açısı epey fazla. E, hatta iPad Pro ile kıyaslarsak ondan daha da fazla olduğunu söyleyebilirim deneyimlediğim e, kadarıyla. Mesela şöyle de göstereyim. Dik açıda da kullanabileceksiniz bu standı. Bu da güzel bir avantaj. Öte yandan klavyesine baktığımızda klavyenin de e, yazış hissiyatını ben gerçekten sevdim. Şöyle biraz denedim. Ve zaten iPad Pro ile çok benzer bir deneyim sunuyor. Bunu belirtebilirim. Öte yandan alt tarafındaki trackpad de işte bilgisayar gibi kullanmak için çok büyük avantaj. Ne yenilikler var? Hemen yeniliklerden devam edelim. Ee, çok önemli bir yenilik. O da şüphesiz Type-C portu. Bakın burada artık Type-C var. Bu port üzerinden cihaza ihtiyacınız olan pek çok aksesuarı çok daha kolay şekilde bağlayabiliyorsunuz. Eskiden Lightning vardı. Hemen onu da göstereyim. Bakın burada Lightning portunu görüyorsunuz. Buna kıyasla aksesuar e, çeşitliliği çok daha fazla ve aynı zamanda hız bakımından da önemli bir avantajı var e, Type-C portunun. Ve burada mesela şöyle bir Type-C aparatı bağlayarak işte S D kartınızı, micro S D kartınızı veya monitöre yansıtmak istediğinizde H D M I E, kablonuzu veya U S B portlarını kullanabilirsiniz. Yine Ethernet portu vesaire onları da kullanabilirsiniz. Dolayısıyla Type-C portunun olması müthiş bir avantaj ve, e, bilgisayara yakın bir kullanım istiyorsanız kesinlikle iPad dokuzuncu nesil yerine bu modeli tercih etmenizi öneririm. Veya işte iPad Air, iPad Pro'yu kullanabilirsiniz. iPad Mini'de de aynı şekilde Type-C portu. Aslında bu, e, iPad onuncu nesille birlikte tüm iPad serileri Type-C portuna geçiş yaptı. Şimdi tasarım olarak güncel iPad modellerinin tasarımına kavuştuğundan bahsetmiştim uygun fiyatlı iPad'in. Tabi burada şöyle bir farklılık var. Bu iPad yeni modellerdeki gibi ikinci nesil Apple Pencil ile kullanılmıyor. Burada birinci nesille uyumlu. Diğer modellerle iPad onuncu neslinde arasında böyle bir farklılık var. Şimdi, e, isterseniz biraz performansından bahsedelim. İçerisinde A on dört Bionic işlemci var. Bu iPad ile çektiğiniz dört K görüntüleri veya iPhone'la çektikleriniz değil, aynı zamanda fotoğraf makinenizle çektiklerinizi bile kolaylıkla montajlayabilirsiniz. Öte yandan Lightroom'da fotoğraf düzenlemeleri yapmak isterseniz, Photoshop'ta veya Affinity Photo'da işlemler yapmak isterseniz işte onun için de gayet uygun bir cihaz. Elbette, e, bu sonuçta, e, uygun fiyatlı olarak satılan bir model. Dolayısıyla hani iyi bir performans istiyorsanız iPad Pro'ya bakmanızı öneririm. E, çünkü orada profesyonel ihtiyaçları da karşılayan bir cihaz var. Burada ayrımı iyi yapmak lazım. Ben de onunla ilgili güzel bir video çektim. İzlemenizi öneririm kesinlikle. Ee, hani laf arasında o da çok güzel bir, e, tablet modeli. Hani fakat şöyle toparlamak gerekirse iPad onuncu nesil, Type-C portu, yatay kamerası, yeni klavyesi ve aynı zamanda yeni tasarımıyla çok güzel özellikler sunuyor. Benim uygun fiyatlı modellerde epeydir beklediğim güzel yenilikler var. Dolayısıyla ben gerçekten sevindim. Renkleri de çok güzel olmuş. Daha önce uygun fiyatlı iPad'lerde böyle renkli seçenekleri görmüyorduk. Burada mesela mavi rengi benim elimde. Pembesi de var. Pembe de şahane gözüküyor. Onu da mağazada görmüştüm. Dolayısıyla siz de tercih etmeyi düşünüyorsanız böyle güzel bir renk tercih edebilirsiniz. Bu klavyenin beyaz renk olmasına ben çok sevdim bu arada. Tabii akıllarda bir soru, acaba sararır mı veya kararır mı endişesi. Bunu da deneyimledikten sonra sizinle deneyimlerimi paylaşırım. Ha, elbette merak edilebilir. Şöyle kapattığımızda nasıl gözüküyor? Hemen şöyle kapatalım. Böyle yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Bayağı da güzel gözüküyor. Özellikle şöyle göstereyim. Beyaz, mavi, beyaz uyumu şahane olmuş. Tabii bahsetmediğim birkaç özelliği var. İsterseniz hemen onları da sıralayalım. iPad on yedi milimetre kalınlığa sahip ve yaklaşık dört yüz seksen gram. Cellular'la normal olan versiyon arasında ufak bir ağırlık farkı var ama dört yüz seksen gram olarak söyleyebiliriz. Epey hafif olduğunu söyleyebilirim. Yanınızda bu şekilde taşımak isterseniz mesela çok rahat taşıyabilirsiniz. Bu arada e, taşımak demişken bu klavye e, setiyle Smart Magic Keyboard Folio ile Almak istemezseniz veya bir tane de kılıfım olsun derseniz normal, yine yeni kılıflar da çıktı bunlar için. Çok şık renklere sahip. O modellere de bakmanızı öneririm. Yaklaşık on saatlik bir kullanım ömrü vaat ediyor Apple. Bunu da elbette deneyimledikten sonra sizinle kesinlikle paylaşacağım. Beraberinde yirmi wattlık şarj adaptörü geliyor dedik. yirmi watt ile de yeterli bir sürede şarj edilir diye tahmin ediyorum. Bunu da yine deneyimlerim. Fakat hani şarj konusunda ben artık son modellerde böyle bir problem yaşamamaya başladım. Bilmiyorum size neler düşünüyorsunuz, yorumlarda paylaşabilirsiniz. iPad onuncu nesilde arka kamera da yenilendi. Diğer iPad'lerde de gördüğümüz on iki megapiksellik kamera eklendi buraya. Diyafram değeri de bir sekiz ve böylece düşük ışıklı ortamlarda da iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz veya videolar çekebiliyorsunuz. Bunu niye söylüyorum? Özellikle bir belge fotoğraflamak istediğinizde aslında bu düşük ışık performansı önem kazanıyor. Yoksa pek çoğumuz aslında iPad'le bir fotoğraf, yani böyle sanatsal fotoğraflar çekmiyoruz veya Instagram'da paylaşalım diye fotoğraflar çekmiyoruz ama elbette çeken insanlar da oluyor. Burada eski kamerayı da göstereyim size. Epey ufak sekiz megapiksellik bir kamerası vardı. Artık kamera tarafı da epey güçlü. Hemen buradan bir şey daha getirmek istiyorum. Şimdi bunu çıkarttığıma göre az çok ne yapacağımı biliyorsunuzdur. Daha önceki iPad Pro videosunu izleyenler tahmin etmiştir. Şimdi bu cihazda hoparlörler de değişti. Normalde sadece alt taraftan geliyordu ses. Fakat artık bu cihazda yatay modda her iki taraftan ses alabiliyorsunuz. Bakın burada ilk hoparlörümüz, burada üst tarafta yok tabi. Burada bir tanesi ve burada da diğerini görüyorsunuz. Yani çok daha dengeli bir ses duyacağınız anlamına geliyor bu. Bu önemli mi Selman diyebilirsiniz. Evet, kesinlikle önemli çünkü iPad dokuzuncu nesilde ses sadece bu taraftan geliyordu. Şöyle karşınıza koyduğunuzda garipsiyordunuz. Dolayısıyla önemli bir iyileştirme. Burada da onu göstereyim. Bakın burada görüyorsunuz. İki tane hoparlörü var. Fakat üst tarafta yok. Kablosuz bağlantı konusunda da iPad onuncu nesil önemli yeniliklere sahip. Wi-Fi altıyı destekliyor. Bluetooth olarak da beş nokta iki ile geliyor. Her ikisi de daha önceki modelde bulunmayan özelliklerde. Bunların da eklenmiş olması gayet güzel olmuş. Şöyle toparlamak gerekirse, özellikle eğitim konusunda bir tablet arıyorsanız veya uygun fiyatlı olsun ama özellik bakımından da diğer modellere yakın detaylar sunsun istiyorsanız iPad onuncu nesli tercih edebilirsiniz. Fakat hani şöyle ben dikkatli baktığımda biraz daha eğitim odaklı olarak tasarlandığını söyleyebilirim. Özellikle hani yurt dışında, Amerika pazarında eğitim konusunda epey pazarlanıyor bu iPad'ler, uygun fiyatlı seçenekler. Çünkü bir bilgisayar parasına veya bilgisayardan çok daha uygunu aslında, hani giriş seviye bir bilgisayar parasına bu iPad'i alabiliyorsunuz ve ondan çok daha fazlasını yapabiliyorsunuz. İşte kalemiyle çizim yapabilirsiniz. Bu şekilde toplantılara katılabilirsiniz. Ödev yapılabilir, not tutulabilir.
Ve bir gün boyunca pili bitmeden kullanabilirsiniz. Ve bunu aslında belki beş, altı hatta daha uzun yıllar yapabilirsiniz. Bu da Apple tarafının önemli avantajı işte. Bakalım ben de deneyimlerimi uzun vadede de sizinle tekrardan paylaşırım. Bu bir ön inceleme videosuydu. Kutu açılış videosuydu. Dolayısıyla yakın zamanda sizin de sorularınızın yanıtlarını bulacağı güzel bir video ortaya çıkartırız diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla merak ettiklerinizi veya fikirlerinizi yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Aynı zamanda iPad onuncu neslin linkini açıklama kısmına eklerim. Kendiniz de oradan fiyatına, özelliklerine göz atabilir veya satın alabilirsiniz. Bu arada iPad dokuzuncu nesil de burada var, görüyorsunuz. iPad dokuzuncu nesille de aralarında farklılıkları epey bir sıraladım aslında. Bilmiyorum, kıyaslama videosu yapmak pek gerekli olur mu, doğru olur mu? Hani fakat e, yine merak ettikleriniz olursa yorumlarda yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.